Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün cilveli lastik, bazı yerlerde ismi fantazi lastik şeklinde geçen bir lastik çalışmamız olacak. Bakın gerçekten çok kullanışlı. Lastik şu şekilde tuttuğunuz zaman açılıyor fakat kesinlikle bunlarda sünme, sarkma olmuyor. Örgülerimizi daha şık, daha zarif gösteriyor. Ceket, hırka, yelek, her türlü örgü modellerinizin altında ya da direkt örnek olarak da kullanabilirsiniz. Gelin birlikte modelimize geçelim. Cilveli lastiğimiz için ben üç buçuk numara şişime orta kalınlıkta bir ipimle otuz tane ilmek attım. Şimdi ilk sıradayız. Normalde düz ters örerken e, yaptığımız e, teknik aynı fakat bir farkla. Mesela normal düz alırken şu şekilde alıyoruz ya arkadaşlar. Bu sefer cilveli lastikte tek fark, şişimizle içine girdiğimiz zaman başını doluyoruz şişimizle ve bu ilmeğin içerisinden geçiyoruz. Düzümüz bu şekilde. İpim önde, şişimle içine giriyorum. Bakın başını doluyorum ve ilmeğimin içerisinden geçiriyorum. Tekrar ipim arka tarafta. Şişimi girdim, başını doladım ve içinden ilmeğimi çıkardım. Tekrar ip önde. Bakın başını doluyorum ve o şekilde içinden çıkartıyorum. Tekrar düz. Bakın başını doluyorum. Özellikle benim gibi e, örgüsünü parmağına dolayarak yapanlar için gerçekten en kolay yöntem bu şekilde cilveli lastik yapımı. İp önde. Bakın başını doluyorum ve içinden. Tekrar ipim arkadayken ve içinden geçiriyorum. Bu şekilde tüm sıramızı tamamlayalım. Evet, ilk sıramız bitti. Yine e, örgümün arka tarafındayım. Bakın burası düz. Şişimi batırdım içerisine. Şişimle giriyorum. Başını doluyorum ve içinden geçiriyorum. İpimi öne alıyorum. Başını doluyorum ve içinden geçiriyorum. İlk sıralar biraz yavaş ilerleyebilir ama sonra gerçekten çok hızlı ilerliyor ve lastiğimiz çok daha muntazam ve şık duruyor. Bakın ipim arkada, başını doluyorum. İpim önde, başını doluyorum. Teknik bu şekilde. Hem örgümüzün arka yüzünde hem de ön yüzünde aynı teknikle ilerliyor. Bir süre örelim, tekrar görüşelim.
Evet, bir süre ördüm ben. E, modelimiz şöyle zikzak zikzak gerçekten çok hoş duruyor. Ve e, bu lastikler şu şekilde likralı gibi e, arkadaşlar, sünme kesinlikle olmuyor. Son bir sırasında birlikte öre-, örmek istedim. Bakın, e, burası düz olan yeri. Şişimi buradan taktım. İpimi doluyorum arka tarafta ve bırakıyorum. İpim öndeyken ön taraftan giriyorum. Şu şekilde. İpim arkada. Bakın başını doluyorum. İlmeğimin içerisinden geçiriyorum. İpim öndeyken ters düzün arkadaşlar, ters düz lastik yapıyoruz ya. Onun sadece şu şekilde başının dolanarak ilmeklerinin alınmış hali. İp arkadayken bakın. Bunu kazaklarınızda, ceketlerinizde, her türlü istediğiniz modellerin altına lastik olarak da kullanabildiğiniz gibi normal örgülerinizde de kullanabilirsiniz model olarak. Evet, bir videomun daha sonuna geldik. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.